Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bitkileri sökmeye devam ediyoruz. Bugünkü arkadaş İrem Hanım, İrem Pehlivan'ın bitkilerini, sukulentlerini sökeceğiz bugün. Bugünkü kargoda da ne olacak? Dusty Rose, Hot Pink, Pink Rose, Ghost, sonra Spurium Tricolor <clears throat> ve diğer yer örtücülerden ilaveler yapacağım. Şimdi bugün Dusty Rose'dan hemen <clears throat> başlayalım. Şöyle Dusty Rose'lardan küçüklerden ne kaldı elimde? Şöyle bir bakacağım. Bu çok küçük. Dur bakayım ne yazmışım fiyat olarak. Evet, orta boylu. Orta boy olacak. Şurada bakın. Şu çok güzel. Şu kalmış. Bu da benim aslında özel saksılarımdan söküm yapmış olacağım ama olsun. Çok güzel renklendi ve form yapmış. Bunu şöyle bir koyalım. Buraya da şuradaki miniyi aslında alabilirim. Onu transfer edebilirim şuraya. Yine burada büyüsün. Şöyle bu hazır toprak. Böyle biraz yumuşak oluyor. Benimkilerde gübre falan var. Sonra ne yapalım? Hot Pink demiş, Pink Rose demişim. Pink Rose, Pink Rose şurada vardı sanki. Bir görmüş gibiydim, gözüme takılmış gibiydi. <clears throat> Şurada sanırım verigatalı olabilir. Yani gözüme takıldı. Pink Rose. Pink Rose. Pink Rose burada var ama bu şöyle, bu Pink Rose değil. Pink Rose. Bunlar da Ghosty. Bunlar da Ghosty. Pink Rose yok ama şöyle şuraya kadar gelmişken Hot Pink'i sökelim. Şuradan Hot Pink. Hot Pink. Şu güzel renkliyi veriyorum. Şöyle hepsi de şahaneler, bakın. Rengi çok güzel. Toprağını şöyle bir atalım. Hot Pink'imiz de şöyle alıp geçtik mi? Ops. Onu da aldık.
Şu sökülen yerleri de düzeltmek lazım. Şuradaki Pink Rose'u alayım. Şöyle arkadaşlar bakın, çelik almıştım. Çok güzel kök yapmış. Şöyle. Sonra ne vardı? Ghost. Burada Ghost var mıydı? Ghost, şuraya bakacağım. Şöyle bir geçelim. Ghost, Ghost. Ghostlar da şöyle büyük kalmış. Diğer tarafa bakmam lazım. Buralarda var mı acaba? Ay. Sekli pümsekli de gidiyorum. Ghostlarım bitmiş mi benim? Ön bahçeye bakmam lazım arkadaşlar. Ah, şurada var. Şurada gördüm. Ama bunu tek elimle çıkaramayacağım arkadaşlar. Deneyeceğim ama. Arkadaşlar bir dakika, ben bir videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bir de şu spuriumlardan koyuyorum. Bunlardan da böyle gövdeleri hep zaten gördüğünüz gibi yavru patlatıyor. Şu, şu, şöyle şunlardan, şöyle bunlardan koydum. Kendisine ne yapayım? Bir de hediye koymak istiyorum da. Hediyelerden şöyle bir jeli koyalım. Bakın köklendi. Şöyle bir jeli koyalım. Üf, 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 üf. Şöyle pıtırcık gördüm şurada. Şu pıtırcığı alalım. Pıtırcıklar aralardan yine kendini gösteriyor. Biliyorsunuz pıtırcıkları azalttım ben saksıların içlerinde. Her yeri sarıyorlar çünkü. Ve çok da güzel oluyor aslında. Ama biliyorsunuz benim Şöyle şundan da koyayım. Yer örtücüleri seviyor kendisi anladığım kadarıyla. Yani yer örtücüler çok iyi oluyor tabii ki ama daimi olarak kalmıyor biliyorsunuz. Ben söküyorum işte böyle satış yapınca aralardan böyle hoş olmuyor. Buradan bir tane Victor koydum kendisine bir daha şöyle. Evet. Bu kargoyu da bu şekilde tamamlamış oldum. Daha 2 veya 3 tane var. Bir tane büyük kargom var. Onu şimdi eve gideceğim. Tekrar bir gözden geçireceğim. Muhtemelen biraz daha ilaveler yapacak. Bir listeyi tam olarak kendisine net çıkarıp atacağım. Hatta şu an böyle çekim yaparken arada bir yazıyor. Şu da olsun falan diye. Onları bir netleştirelim. Sonra birkaç kargomuz daha olacak. Söküm yapacağız. Böyle bebekler azalıyor. Şöyle bakın, minicik kırmızı bir yaprak. Neyin yaprağı? Muhtemelen Dusty Rose'dur. Şu trompete sanırım gitti, satıldı. Trompete de çok öyle sanırım kalmadı. Şu var, şöyle minik geliyor bir yandan. Kendime anaç orada bir tane var. Bir tane de seranın içinde var. Onlar iki tane öyle üretim için olsun. Hatta şundan kelle bile alabilirim. Şunun kellesini köklendirebilirim. Gövdeden yavrular versin. Biliyorsunuz çelik yöntemiyle yapılan üretimde çok güzel oluyor. Birden fazla yavru alınabiliyor. Şu an şurada ne buldum? Bir tane Gila'nın bebeğini buldum arkadaşlar. Bakın şöyle çiçek sapından yavru vermiş. Köklenmiş mi? Köklenmemiş. Yavruyu vermiş ama köklenmemiş. O var orada. Kubikim var. Bakın şu güzellikler var. Şu ince pıtır pıtır şurada. Kenarda kalmışlar. Bunlar güzel olacak bakın. Süper bumlar. Pembiş pembiş olmuşlar. Çiçekler açmış. Aa, orada da var bir tane trompete bakın. Şurada trompete. <coughs> O da trompete. Şurada bir tane büyük ghostum kalmış. Bu da sağından solundan yavru veriyor. Bu da satışta arkadaşlar. Bunu da verebilirim. Bir tane büyük anacım kasanın içinde var. Çünkü şu da ghost. Şu da ghost. Sanırım bu da satıldı. Şu ne? Gamzeli bir kubitin yaprağı gelmiş buraya. Evet arkadaşlar.
Şimdi şu hotspinkler burada tabii ki yer açıldı bana. Güzel oldu. Ne yapacağım? Buradaki hotspinkleri buraya transfer edeceğim. Burada güzel güzel büyüsünler. Burada da pıtırcıklarımız büyüsün. Şu güzelliği alayım şuradan. Tacitus. O da oradan bana sürpriz yapmış. Şu çürümüş mesela. Şurada bir tür var. Yaprakları erimiş. Kedi az <clears throat> üzerlerinde yatıyordu. Kedicikler biraz tabii ezebiliyorlar. Ama çok gariptir ki böyle hani üzerlerine o gövde yatırıyorlar ya, dersiniz ki hepsi kırıldı, şırkıldı. Aslında zararsız yatıyorlar bir nevi, ne bileyim böyle hani patileriyle üzerlerine basarken çok öyle kırılmış da olmuyor. Şunlar benim önceden şöyle bakın buna erimiş. Burada bağışıklığı düşük bitkilerimiz böyle bazıları dayanıksız oluyor. Neme karşı hepsi ayakta kalacak diye bir şey yok. Bünyesi suya ihtiyacı olanlar alıyor suyu. Çok güzel oluyorlar, kütür kütür. Ama arada tabii ki eriyenler de olabiliyor. Bu çok normal. Biz ne yapıyoruz? Kendini kurtarmış böyle çıkmış sağlamları alıyoruz buraya. Şu mesela, şunu alayım. Blue Mist. Şöyle dibinden nemden. Şöyle çürümüş olanlar çıkabiliyor tabii ki. Bunları bu tarafa alacağız. Ben özellikle bunu yağmurda 2 gün beklettim arkadaşlar ki pıtırcıklar şöyle bir coşsun, kendine gelsin. İçine attığım yapraklar suyun etkisiyle büyüsünler. Böyle hep atıveriyorum yaprakları. Mesela şurada bir dal var. Bakın bu da kök yapmış ama herhangi bir bebek olmadığı için ne olduğunu şu an çiçek sapından anlayamıyorum. Böyle bunları falan dikeceğim birazdan. Şöyle nemini alsın kök. Burada da pembe graptolarımın yapraklarını hep koydum. Şu da bakın, bu da çürümüş. Bunu bekletmenin bir anlamı yok. Ucu her ne kadar sağlam olsa da şöyle kenarlara atıveriyorum ben. Olursa oralardan çıksın. Artık bahçenin her yerinden sukulent bebekleri çıkabilir. Ben yaprakları çünkü bahçeye atıyorum. Ağaçların diplerine atıyorum.
Yarın bir gün bahçenin her tarafı sukulent oluyormuş. <laughs> Böyle arkadaşlar. Bir sonraki söküm videosunda inşallah buluşmak üzere diyeyim. Buradaki saksılarımdan gördüğünüz gibi yani küçük olanlardan birçoğu satışta. Şunlar satışta değil. Gilvaretim satışta değil. Şu satışta mesela. Şu değil. Şu da tek. Böyle ne bileyim klavatumlardan yedeğim var. Mesela böyle bebeklerden kesebilirim. Çelikler kesebilirim. Şöyle şu güzelliğe bakın mesela. Kıyılacak gibi değil. Bebişlerim kendini tanıtan, gösteren, ben buyum diyen bebeklerimiz satıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.